Merhaba arkadaşlar, bugün size bayat ekmeklerden yine güzel bir kahvaltılık hazırlayacağız. Bayat ekmeklerimiz bir tane böyle dilimliyoruz. Gereken malzemeler üç yumurta, kabartma tozu ve un. Şimdi başlıyoruz yapımına. Arkadaşlar yumurtamızı kırdım. iki su bardağı dolusu su bardağım şu ölçülerde. Un koydum. Kabartma tozu paketin yarısını koydum ve tuz atıyoruz. Arkadaşlar kızartmak için tavamıza yağ koyuyoruz ve altını yaktım, ısınmasını bekliyoruz. iki bardak da su koydum. Hamurumuzun kıvamı böyle. Yağımız ısındı arkadaşlar. Size bir şey göstermek istiyorum. Hamuru ek, şeye, ekmeğe, hamura batırıp çıkartırken şu kenarlarında açıklık kalmasın. Her tarafına şey yapın. Her tarafına değsin. Şöyle. Şu şekil. Geri tekrar üzerine de şey yapacağız. Hamurdan süreceğiz. Yağımız ısındı. Şu şekil. İki tanesini size göstereyim. Şu şekil. Hem çekip hem yaptığım için kusura bakmayın, biraz kayıyor. Şu şekil. Hiç açıklık kalmayacak şekilde hamurla kapatıyoruz. Ben şimdi diğerlerini yapmaya başlıyorum. Bir yüzleri kızarmış. Şimdi diğer yüzünü çevirdim, kızarıyor. Eğer çıtır çıtır isterseniz biraz daha kızartabilirsiniz. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Hemen çaylarımızı doldurup kahvaltıya soğutmadan başlıyoruz.